Sevgili akrep burçları, hepinize güzel bir salı günü diliyorum. 29 Kasım 3 Aralık haftası sizleri neler bekliyor yorumlamaya çalışacağım efendim. Bakalım neler var neler yok. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ellefe beyne kulubihim lem enfakte ma fil ardı cemiyan ma elefe beyne kulubihim velakinellaha ellefe beynehum ennehu azizün hakim. Şimdi arkadaşlar Enfal suresi 63. ayeti okudum. Ve onların kalplerinin arasını uzaklaştırdı. Sen yeryüzünde bulunan her şeyi verseydin yine de onların kalplerinin arasını uzaklaştıramazdın. Fakat Allah onların arasını uzaklaştırdı. Çünkü daima üstündür, hikmet sahibidir. Arkadaşlar inşallah tüm düşmanlarınız böyle birbirlerine düşerler. Kötülük yapanlar birbirlerine düşerler. Hafızanızda yer etmiş kötülüklerin, size acı çektiren, gözyaşı döktüren insanların bir anda birbirlerine düştüklerine tanık olacaksınız. Görün bakın, Allah'ın izniyle Rabbim azametlidir. Buna inanın efendim. Ve kaba saba birisinin sana kötü bir söz söylediğini görüyorum. Onu geri çevireceksin. Kaba saba ve hani derler ya hani evrimini geçirmemiş ayı, inanın evrimini geçirmemiş ayı gibi birisi, kaba saba birisi, yani hiç eğitimden de nasip almamış birisi bir laf söyleyecek ama seni biraz kilitlemiş, bloke etmiş, aldırış etme lütfen. O insanın kendi karakteri. Sevgili Akrep Burcu, çok ince düşünürsen bu dünya cehenneme döner. Biraz evvel koçları da çekerken söyledim. Çok düşünürsek cehenneme döner. Ha diyeceksin çok mu iyi dünya? Yani iyisiyle kötüsüyle devam ediyoruz. Ama çok ağlamışsın, gözyaşı dökmüşsün. İçsel farkındalık yaşa. Rabbim onları birbirine düşürecek. Seni temin ederim. Lütfen üzülme artık Akrep Burcu. Bir yol gösteren olduğunu görüyorum. Bir yol göstericiniz olduğunu, etkili düşüncenizin tepkiye yol açacağını, birileriyle alt edeceğinizi görüyorum. Akrep Burcu'yla uğraşılmaz. Uğraştı mı herkes <coughs> bedelini öder. Akrep ne yapar eder? O zehirini akıtır. Bunu da herkes bilir. Akrep Burcu'yla kimse uğraşmasın. Benim de ay burcum akrep. Benimle de uğraşmasın. Elimden geliyorsa mücadele ederim. Elimden gelmiyorsa Allah'a havale ederim. Bir bakarım yerle yeksan. Siz de öyle yapın arkadaşlar. Kötüler yerle yeksan olsun inşallah.
Şimdi uykusuzluk sorunu olabilir. Ya fazla uyursunuz, hasta uyanırsınız ya da uykusuzluk çekersiniz bu ara. Bu da biraz maddi sıkıntılardan kaynaklanır diyor. Hak Teala sana hem azını vermiş hem çoğunu vermiş. Rabbim şu anda az verir halde olsun. Yavaş yavaş çoğuna da doğru gideceksiniz arkadaşlar. Çocukluğumuzdan beri bilinçaltımızda yer etmiş bazı acılar su yüzüne çıkabilir bu hafta. Rüyalar kanalıyla çıkabilir, normalde çıkabilir. Sebepsiz ayrılıklar, sebepsiz ağlama nöbetleri, sebepsiz tartışmalar hep bu bilinçaltımızın oyunları, işte bilinçaltımızın bize verdiği böyle bir mesaj, o kötü kayıtlar. Onlar ama bilinç üstüne çıkarak artık fosilleşiyor, yok oluyor. Bunu da bilin yani. Üzülmeyin, niye ben onu hatırladım, niye ben üzüldüm deyip de şey yapmayın, şikayet etmeyin. Onlar artık yok olmak üzere su yüzüne çıkıyorlar. Şimdi arkadaşlar bir deniz aşırı yerden haber gelebilir. Arkadaşlar bir haber, işte yurt dışı, deniz aşırı bir yerden haber falan gelebilir. Bunlara dikkat edin. Rabbimin izniyle arkadaşlar özellikle akrep burçlarıyla özür dilerim. Özellikle aslan burçlarıyla akrep burçları arasındaki ilişkinin çok düzeleceğini söyleyebilirim. Eğer ilişkide sorun yaşıyorsanız düzelme var, özür dileme var, gelme var, gitme var, var da var. Aslanlarla sorun yaşayanlara diyorum. Koçlarla sorun yaşayanlar ise arkadaşlar hangi konuda olursa olsun, iş arkadaşı, aşk anlamında, ailevi anlamda koç burçlarıyla sorun yaşayanlar da <coughs> 21 gün veriyor. 21 gün içinde sorunlar çözülecek diyor. Bir araya gelmeler var, sorunlar çözülüyor. Kısacası aslan ve koç burçlarıyla ilişkiler basamak basamak düzelmeye başlamış. Diğer burçlarla da belki soğuk bir dönem, belki soğuk ilişki içindesiniz fakat önemli değil. Pek çok burçla, akreplerle kovalar, akreplerle balıklar, akreplerle başaklar arasındaki ilişkilerde baş tacı var arkadaşlar. Ya sen onu diyorsun baş tacı ya o diyor. İlişkiler düzelme yolunda, merak etmeyin.
Birilerini affedeceğiniz bir haftadasınız. Melake enerjisi hayatınıza aktıkça ve de lütuflar gördükçe aman Allah'ından bul diyeceğim birileri var. Olsun arkadaşlar. Herkes kimden bulursa bulsun, bırakın yolunuza devam edin. Koruma kollama olayının olacağını görüyorum. Bir evlilik tam yapılmak üzereyken iptal olunmuş. İyi ki olmuş. Yeni insan çok daha iyi olacak. Yeni gelen insan size çok şeyler katacak. Mühürlü bir işiniz var efendim. Mühürlü bir işiniz size nasıl yapacak? Böyle bir resmi evrakların içerisine dökecek. Oralarda mutluluğu tadacaksınız, deneyimleyeceksiniz. Kendinizi güvence altında olacağınızı görüyorum. Güvence altında olacağınızı, yeniden başlayacağınızı, ihtiyaçlarınızın karşılanacağınızı. Bir konuda kesin hüküm verme, düşmanken dost olacak birileri var arkadaşlar. Olabilir, düşmanlık dosta dönüşebilir. Sadece fiziksel olarak kendinize dikkat edin. Fiziksel sağlıkta sıkıntı olabilir. Neler olabilir? Bel bölgesi sorun yaratabilir. Omurga ve boyun bölgesi sorun yaratabilir. Onlara dikkat edin. Ağır kaldırmamaya çalışın. Bu hafta gücüne inanacaksın ve cebbar olacaksın. Gerçekten her işi başarır halde olacağını, güvenin hem yani partner yönünde, evliysen eşinin yönünde olacağını, eşine güveneceğini, kendine güveneceğini, kuşkulardan kurtulacağını görüyorum arkadaşlar. Kuşku ya da herhangi bir şüphe varsa tamamıyla düzeliyor arkadaşlar. Güven geliyor yerine. İlişkileriniz destekleniyor, melekut aleminde destekleniyor, kadersel planda destekleniyor. Düşünün, gerçek olsun. Bilgiye, eyleme ve bilge olmaya doğru adım atacağınızı görüyorum ve anı değerlendireceksin. Anı değerlendirmek ne demek? Artık geçmişin izlerini kapatıyorsun, geleceğe güvenle bakıyorsun. Ekonomide ve kazançta biraz ölçülü olun arkadaşlar. Yani çok fazla yorulmadan güzel kazançlar edinin. Bu hafta parayı biraz sıkın arkadaşlar. Elinize sıkı tutmanız gerekiyor. Cimri olacağınız bir hafta. Lütfen yapın bunu. Birkaç kuruş bir köşeye koyun. Altın almanız sizin lehinize. Siz çünkü akrep burcusunuz. Akrep yeraltı enerjisini taşır. Yani yerin altından çıkan madenler, altın, gümüş sana çok uğur ve şans getirir. Bence Az deme, çok deme, yok hiç deme arkadaşlar. Yokluk sözünü duymak istemiyorum. Param yok ki alayım sözü iptal otomatikman. Altın aldığında değerlenecek ve altın sana güzellikleri taşıyacak sevgili dostum. Bütünsel anlamda çok iyileşeceğini görüyorum. Yeni bir güç arayışın var. Gücünü, kuvvetini eline alacaksın. Anlamsız tartışmalardan kurtulduğunu, kendine çeki düzen verdiğini görüyorum. Rabbimin izniyle her şey yoluna girecek. Hiç canını sıkma sevgili dostum. Evet, zikrinizi veriyorum Akrep Burcu dostlarım. Ya Müntekim zikri çekilecek 630. Tekrar sayısı. Evet. Suçluları adaletiyle cezalandıran odur. Rabbimin adaleti suçluların üzerine inecek. Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah hepiniz böyle suçlulardan bir anda kurtulursunuz. Sizleri seviyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.